Galatasaray'ı yeneceksin.
Hedef yaptın bize. Biraz daha getirseydin. Ama ben dünden beri bir şey söylüyorum ya.
Şimdi İcardi Galatasaray evliliği bu akşam bitmiştir artık. Tamam mı? Artık maçı uzatmalara götürmenin, bu evliliği, bu ilişkiyi uzatmaya götürmenin hiçbir anlamı yok.
Hedef yaptın bize. Biraz daha getirseydin. Ama ben dünden beri bir şey söylüyorum ya. Haklı olanın hiç acelesi yok İrfan Can. Zaman herkese hak ettiği yere koyar. Ben hep diyorum Allah herkese hak ettiğini yaşatsın. Ve Allah kimseye birisine yaşattığını yaşatmadan da canını almasın. Sen şimdi dünden beri bana yaşatıyorsun bir şeyler. Umarım hiç istemem ama ya abi dünyada hesap dünyası. Herkes hesap.
Şimdi İcardi Galatasaray evliliği bu akşam bitmiştir artık. Tamam mı? Artık maçı uzatmalara götürmenin, bu evliliği, bu ilişkiyi uzatmaya götürmenin hiçbir anlamı yok. Her iki tarafa da zarar, güzel günlere de saygısızlık. Ne ben Icardi'yi bu halde görmek istiyorum, ne İcardi Galatasaray'a böyle zarar vermek istiyor. Bak buna eminim ben. Şimdi yoksa farklı şekilde konuşacağım. Aldığın 10 milyon eurodan utanmıyor musun ulan? Diyeceğim. Geçmiş günler aklıma geliyor, dilimi ısırıyorum. Çok güzel anılar var çünkü. Ya da dönüp Okan Buruk'a laf etmek istiyorum. Ya hoca bu adam daha ne yapabilir orta saha oynayamayacağını daha kaç şekilde sana anlatabilir yani. Bu adam orta saha oyuncusu değil.
Galatasaray'ı yeneceksin. Sağ tarafa Lookman, 8'e Anguissa. Tamam mı? BK ile Szymański'den çıktın, yer açtın. Nesi'den çıktın, bir tane Sörloth alacaksın.
Yani bu bahis skandalından sonra artık bir şeylerin yoluna girmesi gerekiyordu. Taraf olunmayacak. Burada nepotizmi Türk futbolundan temizlememiz gerekiyor hep birlikte. Bugün de onu temizledik. Hakemler bundan sonra dünkü maçlarda da aynı şeyleri gördük. Adalet vardı. Bugün de adalet vardı. Demek ki adaletsizlik Türk futbolunu başka yerlere götürdü. Başka takımları itekledi. Başka takımları bir yerlere getirdi. Yenilmez diye bir takım yok. İşte gördünüz Ajax'ı kendi sahasında duman eden ve 3-0 yenen Avrupa'da şu anda çok başarılı bir şekilde giden bir takım var. Biz ne dedik? Biz Ajax'tan daha iyi bir takımız dedik.
Önce Fenerli yapıyor, sonra öteki yapıyor.
Evet.
Hakemin verdiği karar doğru orada.
Hı hı. Peki hocam şimdi
Bayağı döndürmüş adamı çekerek ya hocam, öyle değil mi?
tabii o da var orada.
Bayağı döndürmüş adamı.
Evet. Bu arada hocam tabii eğer Fenerbahçe bu maçı kazanırsa ligde kartlar yeniden dağıtılacak ve 1 Aralık'taki derbi inanılmaz değer kazanacak.
Hocam burada konuşuyorduk ya şunları, yani kasetleri çıkarsan öyle hemen 8-10 puan fark açıldı açıldı kolay değil abi ya, her şey olur. Bunun sakatlığı var, kışı var, yazı var, işte buyur ya tek tek puan.
Şampiyonlar Ligi dönüşü var, Avrupa dönüşü var.
Var ama Fenerbahçe işte Galatasaray böyle yapıyor, şöyle yapıyor, şöyle yapıyor.
Belki Fenerbahçe'de yaşayacak bunu.
Kendi sahanda oynayacaksın abi Galatasaray'la. Yenemezsen Galatasaray'ı ağlamayacaksın. Gelen Galatasaray'ı orada yeneceksin arkadaş. O zaman şampiyon olursun. Yenemezsen şampiyon olamazsın.
Bu fırsatta kaçırırsan artık yapacak bir şey yok.
Kusura bakma derler adama. Ayağına geliyor adam ve şu şartlarda geliyor yani.
O zamana kadar ne olacağı da belli değil. Ama şu şartlarda geliyor. Bir puan arkadasın. Yenersen 2 puan öndesin.
Evet.
Tedesco'da da dedim ki bugün Türkiye'de 25 bin diplomalı antrenör var. Sabah akşam da taksi plakası gibi pro lisans dağıtıyorlar biliyorsun. Fatih Terim ülkenin en başarılı antrenörü, belgeli. Hangisi Leipzig'i, Spartak Moskova'yı, Belçika milli takımını ve Schalke'yi çalıştırır? Bilgi olarak çalıştıramaz demiyorum. Ama hangisini alırlar? Ya da Türkiye'de hangi hocayı alırlar?
Yani genelde Türkiye'den bir teknik direktör yurt dışına pek gitmiyor abi.
Yani bu kadar yeri çalıştıran bir adamın, defalarca söyledim. Türkiye'de 3-5 tane takımı çalıştıran adamdan daha fazla tecrübesi, daha fazla futbol aklı vardır demiyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Takımdaki
Eğer bu iş futbol aklıysa, alayını toplasınlar, ben tek, Eşref tek. Bak alayını. Eğer bu iş futbol aklına bakıyorsa gelmiş gelecek. Alayını toplasınlar, ben Eşref tek.
Galatasaray Kulübü ve tüm kulüpler gibi Türkiye Ligi'nin saygın kulüpleri, Türkiye Ligi'nin bütün kulüpler gibi saygın kulübü. Ben bir kulüp özelinde bir şey söylemedim. Genel bir şey söyledim. Oradaki benim söylemlerimi başka tarafa aktarmayalım lütfen. Dolayısıyla ben Kocaeli Spor'u temsil eden bir yönetici olarak, bir başkan olarak bugünkü maçta bir mücadelemizi sahada verdik ve maçımızı kazandık. Maçtan önce de benim demeçlerim var. Maçtan önce de böyle bir şey söylemedim zaten. Yeneceğimizi, daha iyi takım olduğumuzu söyledim ama ben Türk futbolunun şu andaki süreciyle alakalı bir şeyler söyledim. Dolayısıyla kimseye bir saldırmak gibi bir niyetim yok. Hiçbir kulübe de ismini alarak da bir şey söylemedim. Dolayısıyla biz Ajax'tan daha iyi bir takımı söylememdeki gerekçe de ben kendi takıma güveniyorum. Hocama güveniyorum.
Tabii ki söyleyeceksiniz.
Taraftarıma güveniyorum. Bu maçı alacağız.
Spiker de Kocaeli'de coşku devam ediyor filan deyip böyle bir şey var. Acaba burada Galatasaray'ın hafta içinde yaptığı açıklamaya bir cevap mıdır bu sizce?
Ya aslına bakacak olursanız bu bugün olan sadece bir şey değil. Bu sene başından belli. Bizim bakarsanız 3 defa saat 5'te maçımız var. Soruyoruz neden? Yayıncı kuruluş böyle istedi. Biz artık bunları takip etmeye başlayacağız. Yayıncı kuruluşta da farklı takımları tutan tabii ki kişiler var ve bir operasyon var. Bunun da farkındayız. Bunun için de bir açıklama yaptık bu hafta ve takipçisi olacağız. Biz her gelen misafir takımı inanılmaz bir şekilde ağırlıyoruz. Kendi evlerindeymiş gibi hissettiriyoruz. Geçen Ertuğrul Başkan bununla ilgili bir açıklama yaptı maçtan sonra. Biz bugün ne karşılandık? İçeriye girerken yönetim kurulu üyelerimize çok kötü davranışlar oldu. Ben başkanı tesadüfen sahada gördüm.
Ve gerçekten çok üzüldük. Tabii ki Kocaeli camiasını ayırıyoruz. Ama bir yazılar verilmiş herhalde birilerinin eline. Onlar da çıktı bugün konuşmalar yaptı. Önemli değil. Biz dostumuzu düşmanımızı böyle günlerde tanıyoruz. Ama herkes haddini bilecek. Galatasaray'la ilgili açıklama yaparken meşhur olmak için bu kadar böyle bir açıklamaya dur dememiz lazım.
Maça nasıl gözlem yapıldı mesela? Galatasaraylı oyuncular o maçtan sonra hangi futbolcu yorgun? Jakobs. Ya Allah aşkına yoktu. Ya oynatma. Oynatma.
Eren de başladı.
Eren'le başla. Ya Şalay'ı sonradan girdi, Galatasaray en canlı oyuncusu. Singo sakatlıktan çıkmış değil mi?
Evet.
Oynatma.
Evet.
Veya bunları mı oynatıyorsun? O zaman takımı dengede tutabilmek için Lemina'yı da kafanızın içine sokun. Her maçı iyi oynayamaz. Torreira her maçı iyi gidemez. Demek ki Galatasaray yorgun olacak. Yorgun olacak.
Evet.
Burada Galatasaray orta sahasını daha güçlendireyim. Ben 0-0'a gitse bile bir maçta gol atabilirim. Galatasaray'ım ben. Yemeyeyim.
Hı hı.
Anlatabildim mi yani? Bu düşünce içerisinde bu iki. Üçüncüsü, bunların ikisi de yok diyelim. Yok diyelim ya bu dediklerim.
Hı hı.
Galatasaray çift santraforla çıkıyor. Galatasaray şampiyonluk mu kaybediyor bugün? Yani Galatasaray bu maçı kazanamazsa Galatasaray şampiyonluktan mı gidiyor? Yani ben size detay olarak koyuyorum ortaya.
Evet.
Detayı alırlar almazlar, onların bileceği iş. Ben söylüyorum. İşte sizi mağlubiyete getiren. Şimdi bunu gören hakem size faul çalar mı? Çalmaz. Ama Galatasaray'ın çok etkili, konsantre olduğu bir maçta o hakem oradan dönemez. O vardan öyle dönemez. Hakem de biliyor sizi kötü oynadığınızı. Seyirci de biliyor. Herkes biliyor. Koskoca Galatasaray diyor ki bir gole mi sığındı? Ve Galatasaray bir gole mi sığındı da böyle oldu diyecekleri için bugünden itibaren diyeceğiniz bir şey de kalmıyor.
Hı hı. Evet.
Neyin anlatacak? Ben özetle bunları söylüyorum. Ve bugün Galatasaray bunları hazırlayacak her şeyi çok güzel planlamış. Çok da güzel mağlubiyet aldı.
Yani dediğim gibi ilk yarı özelinde tamamen sahada o baskılı oynayan, rakibi sahasında hapseden, pozisyonlar üreten bir Galatasaray yoktu. İkinci yarı daha fazla toplu oynadılar ama üretkenlik anlamında tamamen performansının altında kalan bir Galatasaray vardı.
Bir tane Barış'ın pozisyonu var. Başka da yok. Osimhen'in sayılmayan golü var. Oraya da geleceğiz.
Kesinlikle. Yani evet topa hakimlerdi ama üretkenlik anlamında sıkıntı vardı. Bu da ne demek oluyor? Okan Hoca bugün bir kez daha gördü. Osimhen'le Icardi yan yana oynadı mı? O orta saha üstünlüğü, o pas alışverişi, o bloklar arasındaki topla buluşmalar, ceza sahasında yapılabilecek sürpriz koşulları olmadığını gördü.
Niye ısrar etti peki 90 dakika?
Şimdi tabii ilk yarı bitiminde yani Biterken Kocaelispor öne geçince bu sefer de geriden gelip öne geçmesi gerekiyordu. O yüzden tutmak zorunda kaldı Icardi bence. Bence maç 0-0 gitseydi Icardi'yi çıkartabilirdi, Sara'yı alabilirdi. Bugün belki Icardi yerine Sara başlasaydı veya dediğin gibi rotasyon oyuncusu mesela Osimhen çok büyük efor sarf etti Ajax maçında. Icardi ile başlayıp sonradan Osimhen hamlesi de yapabilirdi. Tabii şimdi Galatasaray'ın elinde rotasyon yapabilecek birçok oyuncu var. Ama bugünün özelinde Galatasaray beklentilerin altında kalan bir performans vardı. İkinci yarı özellikle 24 defa ceza sahasında topla buluştuğunu görürüz ama gol beklentisi çok çok düşüktü. Aman aman bu pozisyonda kaçar mı diyebileceğimiz bir pozisyon yoktu Galatasaray adına. Bir zaten gelecek pozisyonda iptal edilen gol vardı. Osimhen'in çaprazdan bir vuruşu vardı. Onun dışında Galatasaray sadece topa, ikinci yarı özellikle topa sahip olan bir oyun sergiledi. Üretkenlik anlamında sıkıntılar vardı. Tabii yorgunluk mu olabilir ama artık lig devam ediyor. Milli ara var. Hani burada oyuncular biraz daha özgüvenli, biraz daha sorumluluk alarak oynasaydı bence milli araya daha mutlu giderdi. Çünkü maçtan sonra Okan Hoca'nın açıklaması biraz soru işareti bıraktı benim kafamda. Oyuncular bazen bazı maçları önemsemiyor diye.
Onu da verebilir miyiz arkadaşlar varsa eğer konuşurken? Evet.
Yani bu ciddi bir tehlikedir bir takım için. Yani Galatasaray oyuncusu rakip kim olursa olsun her maçı, her rakibi önemsemek zorunda. Sonuçta evet Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir sonuç alındı. Her şey güzel gidiyor ama ligde de kaybetmeden devam eden bir Galatasaray vardı. Bu serinin devam etmesini istemek zorunda oyuncular. Hani önemsememek lafı biraz benim kafamda soru işareti bıraktı açıkçası.
Ama Fenerbahçe'nin iç sahada bir rakibi çözmesi için lazım oyunculardan bir tanesi. Asensio 1, Kerem 2. Bunlar olmadan zor. Ya ben Talisca özelinde çok kolay görmüyorum. En-Nesyri üzerinde zaten bir şey görmüyorum da. Hani Nene üzerinde de görmüyorum. Burada üretkenliği yapacak 2-3 oyuncudan bir tanesi Asensio'dur, bir tanesi Kerem'dir. Bir de duran top becerisi üzerinden gidersin. Fenerbahçe'nin bunları arttırması gerek bu arada diye düşünüyorum. Özellikle santrafor konusunu devre arası da söyledim. Bugün 4 attı. Yarın 10 tane de atsa benim için değişmeyecek. Fenerbahçe'nin santraforu dediğimiz oyuncu yok Fenerbahçe'de.
Çok iyi değerlendirdi. Lig yarışına renk geldi. Geçen gün söyledim. Bazı şeyler de boşuna olmuyor. Ya şimdi ben takımdaki o güler yüzlülüğü, mutluluğu, koşmayı, hani takım itme yapmamıştı sezon başı fiziksizliği.
Pozitiflik.
Şeyden geldin, Çekya'dan 95 dakika oynadın, seyahat ettin geldin. Nasıl koştular bugün? Ne diyorum? Burası yorgundu, burası. Burası yorgundu bazılarının.
Evet.
Bura istemiyordu, gitmiyordu Fenerbahçe'de bazı oyuncularda. Şimdi maç önü beraberler, maç sonu beraberler.
Sahanın içinde birbirleri için koşuyorlar. Fiziksel sorunu olan bir takım 3 günde bir maç oynarken mi toparlayacak? Kamp yapmıyorsun ki.
Yok tabii orada yükleme yapamazsın.
Ya işte burası sorun dedik biz.
Milli takım arasında da yapamazsın çünkü çoğu zaten milli takıma gidiyor oyuncuların.
Hani orayı mazeret olarak göstermeyin dedik.
<clears throat> Dedik, evet.
O da çıktı bence zaten neyse.
Gol oluyor. Saadettin Saran mesaj atıyor şeye, Duran'a. Sırt mı çalıştın diye. Kaç bastın diyor.
Beşiktaş maçından sonra mı?
Beşiktaş maçından sonra. O kalkışın sırttan ve belden olduğunu biliyor başkan.
Olduğunu biliyor.
Hı hı.
Sporcu olduğu için.
Başka türlü kalkamazmışsın. Ben de bilmiyorum tabii. Ben de biliyorsunuz.
Yani stabilizör kasların kuvvetli olacak.
Ben de bildiğiniz gibi sporla hiç alakası olmayan bir insan. Neymiş filan dedim. Evet hocamın söylediği. Ne kaslar hocam? Ha işte öyle bir şey.
Stabilizör kaslar yani.
Neyse. Demiş ki kaç bastın demiş. Sırt mı çalıştın kaç bastın demiş. Bu da hemen cevap vermiş. Vallahi çalıştım işte hafta içi filan şu bu diye zaten kuvvetliydi iyice arttım filan yapmış yani. Şimdi onu oradan yakalamış mesela. Anlatabiliyor muyum? Saadettin Saran demiş ki ha. Şimdi Duran diyor ki benim o kalkışımdaki hızımın hani hepimiz ne dedik Beşiktaş maçındaki golü ona biçim kalktı adam dedik yani.
Evet.
O kalkış bel ve sırt kası olmadan olmazmış.
Yakaladı oradan muhabbeti diyorsun.
Mesela bu mesajı atmış ya bu mesajı. Seni tebrik ediyorum çok güzel gol falan değil. Sırt mı çalıştın kaç bastın?
Güzel detay.
O da fark edildim diyor.
Anla ben bilirim bu işleri filan. E şimdi adam o zaman yarın yere düştüğünde ikide bir bugünlerde çalışmıyorsun herhalde iyi de ulan
Güzel detay.
Diyebilecek durumda.
çözler bu beni.
Aha.
Kandıramazsın artık.
Bu galibiyetle ilgili olarak acaba Uğur nasıl bir giriş yapacak?
Kan kokusu abi. Fenerbahçe kan kokusunu alınca, bunu bu arada puan durumu için söylemiyorum. Abi geçen hafta çok kötü bir başlangıç yaptı derbide. 2-0 oldu. Ya, olabilir yani. Futbolun içinde böyle şeyler var ama Orkun'un kırmızısında o kan kokusunu alınca abi herkes de 10 kişi de olsa Beşiktaş'a 3 tane atamaz bir saatte. Kolay bir şey değil. Kan kokusunu alınca sonuna kadar gidiyorlar. Ya %100'ünü Fenerbahçe'nin verdiğini biliyorsun. Bugün de çok kuvvetli bir başlangıç olduğunu ben düşünmüyorum. Ama duran topta hem çok akıllı bir organizasyon yaptılar. Abi sonuna kadar gidiyorlar. Hani biz bu maçı alıyoruzu aldığı an Fenerbahçe birden 5. vitese geçiyor. Ve bu karakter şampiyonluk için gerekli. Bu şampiyonluk için çok gerekli bir karakter. Bu konuda hatta ligin en kararlı takımı diyebilirim. Ben Galatasaray'da tabii ki orada bir bölünmüşlük var. Şampiyonlar Ligi'ne bölünmüş bir irade var. Ben Galatasaray'ın bu kadar kararlı olduğunu düşünmüyorum. Ligin en kararlı takım Fenerbahçe. Eksikleri yok mu? Var. Daha iyi olması gereken yerler var mı? Var. Ocak ayında rötuşlar gerekiyor mu? Bence gerekiyor. Ama bu Fenerbahçe'nin şampiyonluk karakterine sahip olmadığını göstermiyor. Zaten gelen iki tane adam şey olmayacak yani. İki tane adam aldın. Geri kalan bütün takım çıkıp onlar oynamayacak. Bir bütünlük gerekiyor ve Fenerbahçe'nin bu nüvesinde ben onu görüyorum. Burada da ya şu an ekranda da var zaten. Abi Tedesco, ben Kasımpaşa maçı bu adam Dağıldı diye düşünmüşüm. Kasımpaşa ve Zagreb maçlarında.
Evet. Tam seçimin olduğu hafta.
Ya Kasımpaşa, ya şimdi seçim hadi onu anla ama Zagreb maçına çıkardı 11. Hani dedim bu adam herhalde zil yani bu ligi hani kavram bu kadar kısa sürede kavraması çok zor gibi geldi. Çünkü işte Semedo'lar, Çağlar sağ bek, Semedo 6 numara. Hatırlıyorsun o gün işte Kerem sağ açık falan, değişik bir 11 ve çok kötü bir maçtı. Ben o gün aslında ben ümidimi yitirmiştim. Ben dedim yani bu adam yarışamaz. Yani zaten Galatasaray da iyi gidiyor. Yarışması çok zor diye düşünüyordum. Adam en zor anda bir daha hiç teklemeden tak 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 götürdü. En kritik anlarda da takıma hep reaksiyon verdi. Yani takım biraz sevmese hocayı, biraz desek yani bu nereden çıktı? Çünkü dedirtenleri de görüyoruz onu yani. Ki Beşiktaş efsanesi olmasına rağmen Sergen Yalçın'la tam bir uyum yakalayamadı mesela. Aynı kadar öyle her sonradan gelen alıp götürmüyor yani.
Öyle tabii canım. Tabii. Kesinlikle.
Adam ikna etmiş ya, ben Tedesco'ya inanmayan bir tane bile oyuncu görmüyorum. Hepsi elinden geleni onun için yapıyor. Her değişikliğe uyum sağlıyorlar. Başka bugün Talisca önde başladı. Bence bir tercih olmamakla birlikte takım yine hep uygulamaya çalıştı. Yani inanmamazlık etmiyor takım. Fred'in de vites yükselttiğini gördük. Bu da bence çok iyi bir haber. Helal olsun. Hem Tedesco'ya hem takıma.
Ben şimdi şöyle bir
Söyledim zaten. Ajax'ın başaramadığını bugün başardık. Saha içerisinde arkadaşlarımıza çok iyi başarılı bir performans gösterdik. Teşekkür ederim. Gol kralında da Osimhen'le yarışıyorum. Umarım sezon sonu Osimhen'i geçebilirim.
Galatasaray maçında bir VAR pozisyonuyla ilgili Galatasaray'ın aleyhine ve lehine olan VAR pozisyonlarıyla ilgili iki tane yorum yaptım. Ve dedim ki herkes hazır olsun, mevzular başlıyor dedim. Hatırlayanlar varsa 5'e bassınlar. İşte bunun adı operasyondur. Bu gözle görünür bir şekilde bugün Galatasaray kulübüne operasyondur bu. Bunun bak şimdi. Galatasaray kötü oynamıştır. Eyvallah. Galatasaray yanlış ilk 11'le çıkmıştır. Eyvallah. Ama offside çizgisi var mı bizde? Görüntüsü bize geldi mi?
Var.
Hazır mı bizde?
Evet.
Offside çizgisi. Offside çizgisini bir alayım.
Tabii.
Buyurun.
Abi şimdi yani.
Şimdi burada bir offside offside değil pozisyonunu geçelim. Burada top ayağına değmiyor sarının. Kaleciyi herhangi bir şekilde etkilemiyor. Arkasına şut attıktan sonra solundan geçiyor. Sen buna nasıl offside kaldırabilirsin? Bu bir. İkincisi, offside çizgisini 1814 model Windows 998 model Windows Paint vardı. Paint boyardık, hatırlıyor musunuz çocuklar çocukken?
Evet.
Boyardık orayı. Paint'ten mi çizdiniz bu çizgiyi? Bana 5 dakika sonra çizgi gönderiyorsunuz.
8 dakikada geldi abi.
Bana 5 dakika 8 dakika sonra offside çizgisi gönderiyorsunuz. VAR çizgisi maalesef ki bir de yarım otomatik sizin VAR çizginiz. 5 dakika sonra bana böyle bunu yiyeyim diye bana burada Bunu gönderiyorsunuz. Arkadaşlar bu işleri bırakın. Artık sıkıldık. Zaten ben bunları 3 hafta önce de söyledim. Bu işlerin olacağını da söyledim. Bugünlere geleceğimizi de söyledim.
Galatasaray'ın balonunu patlamasına 3 hafta kaldı. Galatasaray bugün Kocaeli'de mağlup oldu. Ben beraberlik diyordum, Galatasaray bir puan bile alamadı. Oyun olarak sezon başından beri kötü Galatasaray. Alanya'da bunlar çok daha kötü oynayıp hem şansıyla hem rakibin beceriksizliğiyle kazanmıştı. Kazandığı maçlarda hep hakem skandalı, rakiplerin berbat oyunu veya bireysel beceriyle kazandı. Oyunla kazanmadı. Düşüş normal. Fenerbahçe ise Kayseri karşısında bence problemli bir 11 ile başladı. Talisca hele ki Kadıköy'de böyle bir maçta santrafor olmaz. Nene sağ kanatta yine çok top ezdi. Ama bu çocuğun ceza sahası içinde bu kadar iyi bir bitirici olduğunu bilmiyordum. İlk gol neyse de ikinci golde gelişini attığı şut çok iyiydi. Kerem ligdeki ilk golünü 9 Kasım'da attı. Fakat bir aydır bunu sadece Galatasaraylılar konuşuyordu. Fenerbahçeliler konuşmuyordu. Galibiyet serisi güzel hava böyle etkiliyor işte. Olumsuzluklar konuşulmuyor. Kerem de lig golünü aradan çıkarmış oldu. Fred Baba can istediğinde ne güzel top oynuyor. Asensio da müthişti bugün. İkinci yarıda En-Nesyri, Szymański ve Mert Müldür girdikten sonra bizim travmalar tetiklendi yine. Rize'de Semedo cezalı. Sağ bekte Oğuz Aydın'ı oynatmak daha mantıklı görünüyor. Ligde 12 hafta sonunda yenilmeyen tek takım biziz. Galatasaray Avrupa'dan yorgun falan diyorlar. Galatasaray çarşamba akşamı Avrupa'da oynadı. Lig maçı pazar günü. Fenerbahçe perşembe akşamı Avrupa'da oynadı. Lig maçı pazar günü. Hangisi daha yorgun olmalı? Ben Tedesco'yu eleştirirken geldiğinde 2 puan farklı gerideydi. Şimdi 6 puan geride diyordum. Şu anda Tedesco farkı 1 puana düşürdü. Hocaya tebrikler. Galatasaray derbisi bizim için olmazsa olmaz. 3 puandan fazlası o maç. O maçı kazandığımızda ben artık sezonun devamında Galatasaray'ın mental olarak ligi salacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'miz inşallah şampiyonluk hasretini bu sezon bitirecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.
Galatasaray'ın geniş kadrosu yok. Kimseyi aldatmayın ya. Kimseyi aldatmayın bana. Yani kadrodan eleman koyuyorsun. Eren'le mi yapacaksın bu işi? Jakobs bir devreyi bitiremiyor. Sen kendi doğrularını inkar ediyorsun Okan Hocam. Eğer savunma yapacaksan daha oyunun bir dakikası bakacaksın bu oyuncu Agi'ye beni çok mu yıpratıyor? Koy Jakobs'un önüne Eren'i, birinci dalgayı o kessin. İkinci dalgayı öbürü kessin. Hocam sol bek oynadı.
Tabii. Ki yaptı bazı maçlarda bunu.
Yanlış mı söylüyorum? Bunu denedin. Ya kendi yaptıklarını mı unutuyorsun? O zaman bir kenara yaz bunları. Bir daha maça çıkmadan evvel kontrol et ya.
Fenerbahçe Cumhuriyet takımıdır. Küfür yok. Küfür yok, küfür yok.
Cengiz abi, Fenerbahçe seni duydu. Sağ sol ileri gümbür gümbür gidiyor.
Abicim ben bugün çok mutluyum. Buradan bir kişiye seslenmek istiyorum.
Buyurun.
Saadettin Saran, duy beni. Saadettin Saran, duy beni. Ben futbol adamıyım. Ben futbol adamıyım. Tadı Özkaya söyle. Öyle bir kadro çıkartacaksın ki. Bakın buradan taktik veriyorum.
Buyur abi.
Ben futbol adamıyım.
Orta sahaya İsmail Alvarez istiyorum. Evet. Fred istemiyorum. Bak. Sağ kanatta Mert Müldür istemiyorum. Bakın. Bakın bu Osimhen benim gözümde bütün Türkiye konuşuyor. Osimhen, Osimhen. Vallahi billahi tillahi Osimhen'i ben Napoli'deyken daha önceki takımındayken takip ediyorum. Ben futbol adamıyım. Bu Osimhen boş boş. Osimhen benim gözümde boş futbolcu. Bakın. Bizde Milan Skriniar var. Derbi maçında bak taktik veriyorum. Saadettin Saray, Saran, Tedesco duy beni. Bak ben futbol adamıyım.